Herkese merhaba. Bu videomuz tabii ki de 23 Nisan'a özel olacak. Ve yine 23 Nisan'a yakışacak kendi tasarımım bir set yapacağım. Ama önce 23 Nisan'ın önemine biraz değinmek istiyorum. 23 Nisan, Türk milletinin kendi geleceğini belirlediği, egemenliğin millet iradesine bırakıldığı ve milletin bağımsızlığını tüm dünyaya haykırdığı Türk tarihinin önemli dönüm noktalarından biridir. Yıl 1920 arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'ndan yeni çıkmış bir millet. Özgürlük ve bağımsızlık için daha büyük bir mücadeleye, Kurtuluş Savaşı'na başladı. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları yurt savunmasına göğsünü siper etti. Ancak bağımsızlık ve millet egemenliği için atılması gereken çok önemli bir adım vardı. Milletin temsilcilerinden oluşan bir meclisin açılması ve o meclis Ankara'da toplanacaktı. Açılış tarihi ise 23 Nisan 1920 olarak açıklandı. Bu tarihi gün 1922'den itibaren Ulusal Egemenlik Bayramı olarak kutlanmaya başlandı. Türkiye'nin ilk milli bayramı olan 23 Nisan 5 yıl sonra daha anlamlı bir hal aldı. Ulu Önder Atatürk 23 Nisan'ı çocuklara armağan etti. İlk çocuk bayramı kutlaması da 23 Nisan 1927'de Ankara'da gerçekleşti. 1981'de kabul edilen 2429 sayılı kanun ile bayramın adı 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı oldu. Peki atamız bu bayramı niye çocuklara armağan etti? Biliyorsunuz çocuk denince zihnimizde meraklılık, yaratıcılık, yeniliklere açık olma, bağımsızlık gibi nitelikler çağrışım yapmaktadır. Çocuklar böyle gelmiş böyle gider düşüncesine bağlı kalmadan düşünebilme yeteneğine sahiptirler. Bu nitelikler göz önünde bulundurulduğunda çocukluk biyolojik olarak yaşamın bir döneminde yaşanıp yitirilen bir dönem olmanın ötesinde bir anlama da sahiptir. Biyolojik çocukluk kadar ruhun da çocukluğu önemlidir. Ruhun çocukluğu bağımsızlık ve özgürlük ister. Bu sebeple çocukluk bir karakter biçimi olup yeniliğin, dönüşümün yılmadan ardından koşabilme, her dem taze kalabilme, olgunluğu çocuk ruhuyla da yoğurabilme anlamlarına da gelir. Atatürk'ün Cumhuriyete kazandırmaya çalıştığı ruh böyle araştırıcı, yaratıcı bir çocuk ruhudur. Cumhuriyet ruhu bilim, sanat ve düşünce alanında özgün ve yaratıcı ürünler ortaya koyan ve koyması gereken olgun bir çocuk ruhudur. Bu sebeple Atatürk ulusal egemenliği çocuk bayramıyla birleştirmiş ve milli egemenlik kavramıyla milletin geleceğini temsil eden çocuk kavramını birbirine bağlamıştır. Bu yüzdendir ki 23 Nisan çocuklara hediye edilmiştir. Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk başkanı olan Gazi Mustafa Kemal'i bize bu vatanı armağan eden tüm şehit ve gazilerimizi bir kez daha rahmetle anıyor. Tüm çocuklarımızın, dünya çocuklarının bayramını kutluyorum. Ben de bugünün değerine ve anlamına ithafen tamamen kendi tasarımım olan bir portre yapmak istiyorum. Ve bunun için görmüş olduğunuz 4 art setinin taban parçalarının yanı sıra Almanya'daki Bricklink mağazalarından aldığım parçaları kullanacağım. Hazır konusu açılmışken yakında da videosunu çekeceğim. Bricklink'ten gönül rahatlığı ile alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Size tavsiyem daha çok Avrupa ülkelerinin Bricklink mağazalarından alışveriş yapmanız. Tabi mağazanın puanına da dikkat edin. Ayrıca Türkiye'de de 20 adet Bricklink mağazası mevcut. Bu portreyi yaparken görmüş olduğunuz gibi 2 adet Beatles art seti, 1 adet Harry Potter art seti, 1 adet de Mickey Mouse art seti kullanacağım arkadaşlar. Haydi önce kutuları açalım. Evet arkadaşlar, biraz önce size bahsetmiş olduğum setleri şimdi açıyorum. Öncelikle 31202 kodlu Lego Art Mickey Mouse seti. Bu setin şu görmüş olduğunuz parçaları işime yarayacak. Bunu masaya koydum. Ve de bu parçaları işime yarayacak. Bunu da masaya koydum. Şimdi sırada diğer Lego Art seti olan 31201 kodlu Harry Potter setini açacağım. Bunda da yine bu parçalar ve bu parçalar işime yarayacak. Bunları masaya koydum. Evet, şimdi sırada 2 adet yine Lego Art Beatles setimiz var. Bunları açacağım. Bunun da yine aynı parçaları işime yarayacak. Evet, ikinci Beatles seti. Bunun da yine aynı parçalarını alıyorum arkadaşlar. Ve kenara koyuyorum. 4 setin bu parçaları işime yarayacak. Ayrıca Almanya'daki Bricklink mağazalarından almış olduğum round tile'ları kullanacağım. Onlar da bu şekilde. Burada 23 farklı renk tile var arkadaşlar. Bunların hepsiyle birlikte yaklaşık burada 10.000 parçamız var. Bunların hepsini kullanaraktan yapım aşamalarına geçiyorum.
Evet arkadaşlar, tasarım aşaması yaklaşık 3 gün, parçaların toplamam 1 ay, yapımı ise 13 saat sürdü. 23 farklı renkte toplam 9476 parça kullandım. En çok parçalı Lego setinden bile daha fazla parça sayısı bu. 5 ay önce planlamaya başladığım Atatürk Art projesini bu zamana kadar bekletmemin sebebi 23 Nisan ruhuna daha uygun olacağını düşünmemdi arkadaşlar. Tekrardan hepinizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlar. Başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bize bu vatanı armağan eden tüm şehit ve gazilerimizi rahmetle anıyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu atamızın güzel bir sözüyle bitirmek istiyorum. Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli, değerli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şey bekliyoruz.